Her iki peynirimiz de aynı ineğin sütü ve aynı gün üretildiği halde aralarında bu şekil bariz bir renk farkının olmasının sebebini açıklayayım sizlere. Pişirme yöntemi. Soldaki peynirimiz sulu, öteki ise kuru haşlama yöntemiyle pişirildi. Sulu haşlama peyniri suda pişirmektir ve en sağlıklı yöntem budur. Sulu haşlama yapılınca bir peynirin bir kez pişirilme hakkı vardır. Eğer bu peynir tutmaz, yani kaynamaz ise sulu haşlama hakkını kaybeder. Yani bu peyniri doğrayıp tekrar suda haşlamaya kalkarsanız diğer tüm peynirleri de bozar. Kuru haşlama ise bir peyniri bir kazana atıp o şekilde pişirmektir. Yani Kars kaşarının coğrafi işaret şartlarından olan pişirme yöntemine aykırıdır. Bir Kars kaşarını bir yıla yakın olgunlaştırmak için onu suda haşlama yöntemiyle yapmalısınız. Diğer yöntemle yaparsanız en fazla üç ay olgunlaşır ve ardından çatlamaya başlar. Suda haşlanan peynirin rengi ve cildi de burada görüldüğü gibi mükemmel olur. Kısaca kaşar peynirinin en geleneksel yöntemi onu suda haşlayarak üretmektir. Suda haşlanarak elde edilen Kars kaşarlarına sipariş vermek için kars lezzetlerim nokta com.